Merhaba arkadaşlar. Bu hafta yine başka bir kitapla karşınızdayım. Arkadaşlar, kitabın adı Yabancılaşma ve Hızlanma. Hartmut Rosa tarafından kaleme alınmış bir eser. Şu şekilde paylaşmış olayım. Beyza Konuk tarafından Türkçe çevrilmiş, alBaraka Yayınları tarafından yine Türkçe kazandırılmış bir eser. Yaklaşık yüz on sayfa diyebilirim. E, kitap e, orijinal adı Alienation and Acceleration şeklinde. Neden bahsediyor? İsmini söylemiştim. E, yani yabancılaşma ve hızlanma şeklinde. Ee, burada şundan bahsediyor. Yani hızın bir yabancılaşmaya neden olduğu ve yabancılaşmanın e, çeşitli olumsuzluklar barındırdığı ve bu olumsuzlukların farkına varmamız gibi bir e, teoriye oturtuyor e, yazar. Bu şekilde bir kısaca bir giriş yapayım. Kitapta yazar özellikle bunu vurguluyor. Yani özellikle bu durumu olumsuz yönlerine atıf yapıyor ve özellikle olumsuz yönlerini öne çıkarıyor. Bunu da zaten belirtiyor. Amacı burada çeşitli araştırmalara, çeşitli çalışmalara ışık olmak, bunun farkına vardırmak gibi bir düşüncesi var. Peki e, yabancılaşma yani yabancılaşmaya giden yolda hız nasıl ortaya çıkıyor? Yani ne- neler hızlanıyor dersek e, bu noktada mesela teknolojinin hızlanmasından e, fark fark edebiliyoruz. Teknolojinin hızlanmasını fark edebiliyoruz. Bunun yanında sosyal değişimin hızlanmasını, yaşamdaki birçok şeyin hızlanmasını görebiliyoruz. Peki bu hızlanmaların nedeni nedir? Neden hızlanma var? Bu noktada da e, rekabetten bahsediyor eserde yazar. Yani rekabetin hıza neden olduğu ve sürekli hani koşmak, sürekli ayakta kalmak için çaba göstermek, sürekli hareket etmek, adapte olmak ve e, bu da zaten e, bir tekerleğin içerisindeki gibi sürekli dönerekten e, böyle bir şeye neden oluyor. Yani e, sürekli hızlanarak, sürekli rekabetle hızı e, doğal bir sonucu ortaya çıkmış oluyor. Bir bu. Bu sonrasında yine bununla ilgili şöyle bir düşüncesi var. Yani dinlerdeki bu sonsuzluk düşüncesinin mesela e, dünyada e, varsayıldığı ve e, ne kadar hızlı yaşarsak, ne kadar çok yaşarsak, ne kadar az zamanda çok şey yaparsak, iki katı bir şeyler yaparsak sonsuzluğa varmış oluruz gibi bir düşünce. Yani dünyada da bu şekilde adapte oluruz. Dünyada da yani sonsuzluğa varırız gibi bir şeyin de yine hıza neden olduğundan bahsediyor. Bu noktada hızların, hızın sonuç itibariyle çeşitli yabancılaşmalara neden olduğunu vurguluyor. Ancak yani hız, hızın yanında bir yandan da yavaşlamalar da mümkün. Yani sosyal anlamda yavaşlamalar da mümkün. Nasıl? Ya, hızlar sonucunda yani çeşitli hızlanmalar sonucunda doğal olarak adapte olamamalar olabiliyor. Bu da doğal bir yavaşlamaya neden oluyor. Veya e, çeşitli açılardan hıza, yeni şeylere adapte olamayınca depresyon veya çeşitli senkronizasyonsuzluklar oluyor. E, bu da bu noktada ne yapıyor mesela? E, çeşitli belki sağlık problemlerine vesaire neden oluyor. Bu da bir yavaşlama nedeni olabiliyor. E, başka Bu bunları söyledik. Yani bunlar bu şekilde yavaşlamalar olabiliyor veya hızlanmak açısından yavaşlamalar olabiliyor diye bir düşünce vardı. Molalar gibi, daha çok hızlanmak için mola verip hızlanmak gibi. Sonuç itibariyle yani hız yavaşlamanın çok çok ötesine geçip e, hızı devam ettiriyor ve hız en sonunda yabancılaşmayı e, anlatıyor. Yani yabancılaşmaya vardığını eserde görebiliyoruz. Peki yabancılaşma derken insan neye yabancılaşıyor? Bununla ilgili de eserde şöyle güzel örnekler var. İnsan kendisine yabancılamış, yabancılamış, yabancılaşabiliyor. Ötekine yabancılaşabiliyor, mekana yabancılaşabiliyor, herhangi bir eşyaya, herhangi bir şeye yabancılaşabiliyor. Örneklerle ilgili şöyle, mesela eskiden işte diyor bir radyom vardı, o radyoyu sürekli kullanıyordum veya onunla özdeşleşmiştim. E, şimdi yeni bir bilgisayarım e, var, örnek yine. E, buradaki bilgisayarım adı hani yeni sistemler geliyor, yeni şeyler geliyor. Artık kullanıp kapatıyorum, kullanıp kapatıyorum gibi. Çünkü e, yeni şeyleri öğrenmesi mümkün değil. Onu belki öğrenmek istemiyor, belki değişim var ve bu noktada da bir yabancılaşma doğuyor. Yani e, arada bağlantı kurulamıyor. Rezonans dediği bir şey bu. E, yazarın başka eserlerinde de bahsediliyor. Rezonansı da şöyle söyleyeyim, hani örneklendirmek açısından e, bir öğrencinin derste öğretmenini iyi bir şekilde dinlemesi, öğretmeniyle etkileşimde bulunması, öğretmenle öğrenci arasında bir rezonans olduğunu gösteriyor. Çeşitli ilişkilerde, çeşitli toplumsal anlamlarda da bu şekilde geri dönüşlerin olması bir rezonansı gösteriyor. Bu şekilde bir fiziksel bir ta- tabir, sosyolojik anlamda da yazarın atıf yaptığı kavramlardan. Yani rezonans hız sonucunda bozulunca sonuç itibariyle bir yabancılaşma doğuyor diyebiliriz. Yani bir nevi e, hızlı akan bir suyun e, basınç e, oluşturamaması gibi. Yani bu noktada basınç oluşamadığı için e, hız e, yeteri kadar e, hız yani hızlı bir şekilde suyun akıp gitmesi ve sonuç itibariyle basıncın oluşmaması, yani o noktada rezonansın oluşmaması gibi bir şey söyleyebiliriz burada. Ee, Burada şöyle bir şey de yazar atıf yapıyor. Bu da dikkate değer. Şimdi insan modern anlamda özgür olduğunu ifade ediyor. Özgürlük çağı, demokrasi çağı bu noktada. Ancak e, teknolojinin veya hızın, teknoloji demiyor da pardon, hızın e, bu noktada hızlanmanın yeni bir totaliterlik barındırdı. Çünkü e, bizlerin diyor bu noktada yani çeşitli dokümanlara, çeşitli notlara, çeşitli e, saatlere, çeşitli programlara bağlı kalmamız sonucunda hızlanma bir totaliterlik barındırıyor. Çünkü çeşitli açılardan bunun totaliterlikle bağlantılı olduğunu ifade ediyor. Neden dersek, birisi hayatımıza müdahale ediyor, birisi kısıtlıyor, bir başka bir açıdan bakıldığında e, zorlayıcı e, faktörler var. Hayatımızı e, o noktada e, belki daraltıyor birçok noktalarda e, diye örneklendirerek de bunu anlatıyor. E, bu yönüyle de dikkate değer e, bir e, eser. E, tekrar kısaca bir özet yaparsak, Hızlanmanın çeşitli nedenleri var ve hızlanma sonucunda yabancılaşma oluşuyor ve yabancılaşma e, insanların toplumla, kendisiyle, herhangi bir eşyasıyla bağlantısını koparıyor ve e, bu biraz önce söylediğim gibi yabancılaşmaya neden oluyor ve insanın e, bu noktada bağlantısızlığına neden oluyor diye genel olarak e, kitabı özetleyebilirim. E, bu şekilde arkadaşlar, umarım e, kitabı da okursunuz. Ben çok beğendim. Tavsiye ederim. E, yine görüşmek üzere.